Ha, Tuncay abinin yanında. Bak bir gün sen var mıydın lan o gün? iki yüz yirmi iki o zaman Dors Park'tı. İlk açıldığında adı. Dors Park. Ben oraya gittim, tamam mı? Arkadaşlarla Pentagram konseri var. İlk kez Eskişehir'e geliyorlar. Kafayı yiyoruz amına koyayım Pentagram geliyor diye. Gittik abi, biletleri aldık. Elimiz titriyor böyle girerken içeri. Ben o zamanlar fotoğrafçıda çalışıyordum. Maaş gününe denk geldi. Cebimde böyle bir tomar bir de biraz bozukluk verdi. Böyle hayvan gibi para var cepte, tamam mı? Cepten böyle belli oluyor yani. Ulan sıraya girdik, sırada bekliyoruz. O zamanları bilenler hatırlar. Yerde böyle spot ışıkları var, tamam mı? Sırada beklerken biletleri gösterip içeri girmek için spot ışığı öyle bir gözüme gözüme geliyor ki. Çok başımı ağrıttı. Zaten başım ağrıyordu hafiften. Şöyle ayağımı üzerine şöyle koydum. Ama temas da etmiyorum yani. Işık gözüme vurmasın yerden diye. Bilirsiniz yer altına takılan spotları. Ben öyle dururken sırada biri arkamdan enseme gelip bir koydu. Böyle bir vuruş yok. Dedim ki herhalde bir arkadaşım şaka yapıyor. Ama içimden geçirdiğim şey şu. Bu kadar sert vuramazsın. Kim olursan ol seni sikeceğim. Bak o anda saniyelik böyle düşünce bu. Dönüp çakacağım bir tane. Bir döndüm arkama. Aralarındaki en büyük olan herhalde başları.
Güven.
Güvenlik. Bana dedi ki götünü satsan dedi o ışığın parasını ödeyemezsin lan dedi. Aynen böyle bakışlar. Tepem bir attı. Nasıl böyle gözüm döndü bilmiyorum. Cebimden tomarla parayı çıkardım amına koyayım. Suratına bir çaktım. Ananı sattım da geldim pezevenk. Al neyse parası dedim amına koyayım. Acım beni bir dövmeye başladılar. Nasıl dövüyorlar biliyor musunuz arkadaşlar? Sanat eseri. Dors Park o zaman, Dors Bahçe yeni açılmış. dokuz tane falan böyle bir anda güvenlik geldi. O Dors Bahçe'yi bana tanıtıyorlar böyle. At arabası gibi bir şey vardı. Eski püskü. İşte biri bir koyuyor böyle, ötekine doğru uçuyorum. O bar, bana o at arabasını gösteriyor. Oradan bir koyuyor amına koyayım. Yuvarlanıyorum. Bar var böyle. Bahçenin içerisinde o barı tanıtıyor. Resmen göğsüyle yumuşatarak falan böyle beni top oynar gibi dövdüler aralarında.
<chuckles> Ensesiyle dövdü.
Sonra ben böyle yuvarlanarak, takla atarak, benim arkadaşlar da vardı etrafımda, yerlerdeki paraları falan toplamış onlar arada. Sağ olsunlar hiç yardımcı olmadılar. Zaten olamazlardı da yani. Çok güzel dövdüler çünkü. Doğrusu böyle dışına attılar beni. Kapıdan yuvarlanarak çıktım. Şöyle üstümü silktim. Kalktım ayağa. Böyle yüzüm falan acıyor böyle şişmiş böyle belli, dokunduğumda böyle kıtır kıtır ediyor. Ama şey yok hani çok iz yok. Çok kaliteli dövdüler. İz bırakmadılar üzerimde. Çok nizami böyle hoş dövdüler. Kalktım düşündüm. Ulan dedim şimdi adam toplayıp gelsem milletin işi gücü var. Bunlarla girsek burada kavgaya falan. Baya böyle sinirden elim ayağım titriyor falan. Ne yapsam ne yapsam ne yapsam dedim. Yolu tuttum bizim takıldığımız işte Zeratul biliyordur oradaki e, takıldığım kafeye doğru.
Dodo kafe, Dodo internet kafe. Dodo'ya gittim, hala kafamda kuruyorum adam toplayayım falan filan diye, böyle gidip dövelim bunları diye. Gittim Dodo'ya amına koyayım. Bir tur counter attım. Kendime geldim, sikerim dedim, iyi sopamızda kaldık o zaman da. Counter attım, kafam yerime geldi. Hiç sikimde değildi yani.